Evet arkadaşlar, Toolsto'ya yeni Hot Wheels 2025 F kolisi geldi. Açıp inceleyeceğiz. Muhteşem ürünler var. Bakalım bize neler çıkacak. Şöyle kolimizi açalım. Muhteşem modeller var gibi duruyor. İlk aracımız 68 model bir Corvette. Gaz Monkey Garage'ın özel üretimi. İkinci aracımız şöyle fantastik bir roket. Üçüncü aracımız yine bombastik, fantastik bir model. Futurismo.
O aldı herhalde ondan da aldı.
Dördüncü aracımız Custom Kia. Muhteşem bir dekalli. Üzerindeki anime detayları çok hoş gözüküyor.
Var yaptırmışlar.
Bunu bulduğunuz yerde kaçırmayın. Çok sevimli bir model. Dördüncü aracımız Chevy Impala. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Bir STH daha mı çıkar diye umuduyla geldim.
Yok, ben sadece merak ettim seni.
Vallahi normal kameraya gösteriyorum. Bir şey yapmıyorum koliden neler çıktığını ya.
Başka YouTuber olsa şu an sinirlenmişti, biliyor musun? Alem.
Niye? Morgan Süper. Muhteşem, fantastik bir araç. Bunu kaçırmayın arkadaşlar. Bulduğunuz yerde alın. Tutacak model. Evet. Alfa Pursuit. Şöyle muhteşem kırmızı, dekalli güzel bir araç. Bir offroad aracı daha çıktı. Sarı rengiyle çok hoş gözüküyor. Ford. Mavi rengiyle çok can alıcı duran mükemmel bir Cadillac. Oo, çok sevimli duruyor. BMW 2002. Hot Wheels dekalli. Yine bombastik, fantastik bir model. Genç arkadaşların kaçırmaması gereken sevimli ve sevimli jant detayları mükemmel gözüküyor. Bir tane daha Batmobile geldi. Batman'in böyle arabası var mıydı bilmiyorum ama varmış.
Skull Shaker. Bunu da görenler kaçırmasın. Bunlar bomba modeller. Of. Of. Kolinin en iyisi. Salt Shaker. Şu yeşilin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yine Hot Wheels yapmış yapacağını muhteşem modeller zevksiz tasarımcılar eşliğinde üretilmiş. Roger Dodger her koliden çıkmasa olmaz zaten. Evet, sonunda tatlı bir arabayla karşılaştık. Tesla ama ruhu yok, elektrikli. Evet, o beklenen araçlardan biri. Range Rover Velar. Rengiyle çok hoş gözüküyor. Şöyle daha yakından göstereyim. Güzelmiş, bunu ayırayım alayım ben. Şunu alayım. Range Rover severiz. Slide Burn. Şekil olarak bu da çok güzel gözüküyor. Pembiş rengiyle bayağı göz alıcı bir araç. Alınır mı? Tercih meselesi. Vay, güzel bir Honda Civic Type R çıktı. Kırmızı rengiyle bu da çok hoş gözüküyor. Hotoroto. İsimleri çok arıyorlar sanırım bu araçlar için. Fantastik bir model. Şu ana kadar kolinin üst kısmında çok güzel modeller çıkmadı. Ama bu muhteşem bir model daha çıktı. Yani koliyi açtığımıza pişman olduğumuz bir video ile karşı karşıyayız. Bir tane daha Honda geldi. Honda City Turbo. Minnak, sevimli bir araç. Yine fantastik bir model. Aa, bu güzelmiş. 94 Audi Avant. Beyaz rengiyle tam, tam pazarlamacı arabası gibi yapmışlar. Bembeyaz. Max Steel. 71 Dodge Challenger. Bu da güzel gözüküyor. Ama hep aynı kalıpları farklı renkte kaplayıp bize sunuyorlar. Bu muhteşem. Bu da süpermiş. Şunun adını okuyamadım ama efsane araçlardan biri. Power Wheels Dune Racer. Şöyle bir model.
Yani ATV gibi duran ama off-road aracı, bir tuhaf değişik bir model olmuş. Mazda Autozam. Şunun lastikleri mükemmel büyüklükte arkadaşlar. Aha, Snoopy geldi. Çok sevimli duruyor. Snoopy'yi bilenleriniz var mıdır bilmiyorum ama bizim zamanımızda bayağı meşhurdu. Bir tane daha Max Steel çıktı. Koenigsegg Jesko çıktı. Sarı rengiyle çok sevimli duruyor. Bunu da kaçırmayın derim arkadaşlar. Güzel bir model. Mustang Coupe çıktı. Hot Wheels dekalli. Bir tane daha Tesla çıktı. Tesla'mız güzel görünüyor. Alınabilir. Bence gayet hoş ve çekici. Çekimdeyim, çekimdeyim.
Ne kadar anlayışsızsınız ya.
Çekimdeyim.
Güneş gidiyor, güneş.
Hadi bay bay. Kolinin üst kısmının son aracı stres çarkı. Şöyle şşt diye dönüyor. Bunun Hot Wheels dekalli olanı bende vardı. Gerçi bunun burada da Hot Wheels dekali var. Şöyle gösterelim. Bu iki tarafından da gidebilen bir araç. Stres çarkı gibi döndürebiliyorsunuz. Değişik bir model. Kolinin üst kısmını bitirdik. Şimdi alt kısmına geçiyoruz. Bakalım neler çıkacak. Direkt gözüme çarpan ilk araç. Optimus Prime. Çok hoş gözüküyor. Bu kolinin beklenen aracıydı bu. Ama detaylarını çok iyi verememişler sanki. Bence bir tık daha işçiliği artabilirdi. Yani çok hoş gözükmüyor aslında. Beklediğimize değdi mi değmedi mi bilmiyorum. Onu detaylı incelemede artık tartışacağız. Şimdi bir tane daha hiç Batmobile'e benzemeyen bir Batmobile daha çıktı. Aha! Rafların vazgeçilmezi sushi araba. Turuncu rengiyle çok hoş gözüküyor. Bir tane daha stres çarklı araç çıktı. Flipping Fast.
Yine tekrar aracı Chevy Impala. Şu güzele benziyor. Dodge Dart 68 model. Mor rengiyle, beyaz yarış çizgileriyle bayağı albenili duruyor. Bu neymiş? 67 Chevy C10. Şöyle sevimli bir pickup. Bence fena durmuyor. Bir tane daha Jesko geldi. Koenigsegg Jesko sarı rengiyle. Bence çok hoş. Raflarda aranacak modellerden bir model daha çıktı. Nissan Skyline 2000 GTR. Tuned modeli çıktı. Bence çok hoş. Liberty Walk LBVK. LBVK. Aha. Minecraft aracım bu. Nasıl bir şeymiş ya? Pixel Shaker. Hot Wheels F kolisinde de yapmış yapacağını. Ford Mustang Coupe geldi. Yine bir Hot Rod daha. Şu Ford Escort fena durmuyor. Far detayları çok hoş gözüküyor. Custom Kia. Üstündeki sticker detayları çok hoş duruyor. Yine aynı bayıcı Batmobile. Muhteşem, fantastik modeller. Şu anda güzel ikinci çıkışı oldu bu kolide. Chevy Blazer Custom. Bu da güzel bir offroad aracı. Power Rocket. Formula 1 aracı çıktı. Williams Racing. Şöyle fantastik araç daha. Chevy Super Volt. Bu kolide bolca fantastik model çıktı karşımıza. GMC Cyclone. Şu dondurma arabasına benziyor. Değişik bir araçla daha karşı karşıyayız.
Fantastik araba. Anlatayım mı?
92 model Ford Mustang. Sevimli gözüküyor. Bir tane daha Formula çakması bir araç çıkmış. Formula Solar. Beğenen varsa hemen buradan gelip alabilir. Az evvelki araçtan bir adet daha çıktı tekrar aracı. Aa, bu güzelmiş. Aston Martin. Alt kısımda ikinci Optimus Prime'ımız çıktı. Az evvelki Cyclone tekrar ediyor. Ford Bronco. Güzel bir offroad aracı. Tekrar Aston Martin. Sticker detayları gayet hoş gözüküyor. Yine tekrar aracı Ford Escort. Jeep Gladiator. Güzel bir araç. Ve kolinin son aracı BMW 2002. 72'li koli açtık. Birçok modeli beğendim fakat genellikle fantastik model koymuşlar bu kolye. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.